Bilimsel yöntem basamaklarından biraz bahsedelim değerli arkadaşlar. Önemli bir yerdir bence. dokuzuncu sınıf yazılısındaysak muhakkak soru gelir. Bilimsel bir araştırmanın ilk aşaması arkadaşlar gözlem yapma, kesinlikle hocam. Evet. Gözlem yapma bilimsel yöntemin ilk aşamasıdır. Gözlem. Hı. Duyu organları ve bazı araç gereçler kullanarak bilgi toplanması şeklinde tanımlanan gözlem, olayların ve süreçlerin sistemli ve dikkatli bir şekilde ince-, incelenmesini içeren yapı bizim için gözlem yapma olacak arkadaşlar. İlk basamağımız neymiş? Gözlem yapacağız. Herhangi bir durum ya da olaya dair yapılan gözlem ve toplanan veriler ışığında çözüme ulaştırmak istenen durumların tam olarak ifade edilmesi problemin belirlenme sürecidir arkadaşlar. Problemin belirlenmesi. İlk neydi? Gözlem yapma. Şimdi problemin belirlenmesi aşaması. Önemli bir aşama arkadaşlar. Bu süreç araştırmanın doğruluğu ve güvenilirliği açısından önemli bir adımdır. Bu nedenle süreç titizlikle planlanmalı, uygulanmalı ve yönetilmelidir arkadaşlar. Biz buna verilerin toplanması nasıl diyeceğiz? Bir problemin sunulan çözümün bilimsel bir anlamının olması için çok sayıda veriye dayandırılması gerekir arkadaşlar. Burada veri önemli. Gözlem yapacağım, problemi belirleyeceğim. Üçüncü aşamada verileri toplayacağım. Peki dördüncü aşamada ne yapacağız? Dördüncü aşamada arkadaşlar belirli bir durum ya da olayın nedeni bağlantısını veya sonucun açıklanması için sunulan bir önerme, yani hipotez oluşturacağım. Ve bu hipotez deneysel yöntemler veya gözlemler kullanılarak test edilebilir, doğruluğu ya da yanlışı ispatlanabilir olmalıdır hipotez. Evet, bu hipotezi doğrudur ya da yanlıştır. Bunu test edebilmem lazım, değil mi? Deneyler aracılığıyla, değil mi? Bunlar önemli. Bilimsel yöntem basamaklarını bir daha hatırlayalım. bir. Arkadaşlar, gözlem yapma. iki. Problemin belirlenmesi. üç. Verilerin toplanması. dört. Hipotez oluşturma. Beşinci aşamadayız. Hipotezlerin doğruluğu test edilmeden hipotezden akıl yürütme yoluyla çıkarılan sonuçları tahmin edin arkadaşlar. Tahmin oluşturma. Beşinci aşama tahmin oluşturma olacak. Şöyle özür dilerim. Hı. Tahmin çalışmalarda zaman kaybını önleyerek araştırmayı kolaylaştırır. Bu süreç bilimsel bilginin gelişmesine ve doğrulanabilir sonuçların elde edilmesine katkıda bulunacaktır arkadaşlar. Tahmin oluşturmada bu nedenle önemli. Evet arkadaşlar, deney tasarlama.
Hipoteze dayalı te- tahminleri test etmek için genellikle kontrollü bir deney tasarlayacağız arkadaşlar. Veya bilimsel kaynaklardan da kanıtlar toplanabilir. Deney sırasında ve kaynak araştırmasında veriler ya da bilgiler toplanır ve analiz edilmek üzere kaydedilir. Kontrollü deneylerde araştırmacı tarafından değiştirilen ve etkisi araştırılan değişkene bağımsız, değişkene bağlı olarak değişen diğer değişken ise bağımlı değişken denir arkadaşlar. Son kısım arkadaşlar, analiz ve sonuç çıkarma. Bilimsel çalışma sürecinde elde edilen verilerin yorumlanmasına biz ne diyoruz? Çıkarım diyoruz arkadaşlar. Çıkarım nedir? Elde edilen bulgular veya çıkarımlar kurulan hipotez ile çelişiyorsa hipotez tekrar gözden geçirilir ve gerekiyorsa değiştirilir arkadaşlar. Veriler hipotezi desteklemek için yeterli değilse yeni gözlem veya deneyler yapılarak yeni veriler elde edilmeye çalışılır. Veriler hipotezi destekliyorsa deney sonuçları raporlanarak bilim çevrelerine duyurulur arkadaşlar. O zaman şurada bir yeni boş sayfamız var mı ona bakalım. Evet. Şöyle he. Bir, ne yapıyorduk arkadaşlar? Dene, gözlem değil mi? İki. Problemin belirlenmesi. Üç. Problemi belirledim. Artık ne yapacağım? Veriler toplayacağım değil mi? Üç. Üçüncü aşama veri. Dört. Hipotez değil mi? Beş. Arkadaşlar deney tasarlama. Altı. Çıkarım.